Merhaba. Değerli dinleyenler, değerli izleyenler. Şahinbey Belediye Başkanı Mehmet Tahmazoğlu ismini duymayan var mı ya? <laughs> Sanmıyorum. Gaziantep'te herkes tanır. Şimdi sadece Gaziantep'te değil, tüm Türkiye'de tanınan bir isim, tanınan bir belediye başkanı haline geldi. Beni bilen bilir. Çok fazla öyle alkışçı bir gazeteci hiçbir zaman olmadım. Olmaya da pek niyetim yok ama biz her ne kadar olumsuz eleştiri yapmak üzere mesleğimizi kodlamış isek de yeri geldiğinde takdir etmek de bizim görevimiz. Gazeteciliğin temel kurallarından biridir bu. Bu anlamda bugün Şahinbey Belediye Başkanı Mehmet Tahmazoğlu'nun bir projesini konuşacağız. Evet. Tabii Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin ve Şehit Kamil'in taze AK Partili Belediye Başkanı Umut Yılmaz da bu anlatacağım projeye benzer projeler gerçekleştirecek öğrendiğim kadarıyla ve özellikle Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanımız Fatma Şahin'in konut projesi var biliyorum. Önümüzdeki günlerde bunlardan da bahsedeceğiz. Ama bugün ben özellikle Sayın Tahmazoğlu'nun, Şahinbey Belediye Başkanı Mehmet Tahmazoğlu'nun bir konut projesinden bahsetmek istiyorum size. Haberi olmayanlar haberdar olsun, duymayanlar duysun diye. Mehmet Tahmazoğlu açıkladı. 10 bin konut yapacak dar gelirli ailelere. Sosyal belediyecilik. Ya Sayın Tahmazoğlu, sen nasıl bir belediye başkanısın ya? <laughs> Nasıl kıskanmayacak diğer belediye başkanları? Öyle şartlarda, öyle koşullarla 10 bin konut üretecek ki bakın anlatayım. Nasıl olacak bu biliyor musunuz? 10 bin konutun hemen hemen 1500'lük kısmının ihalesi yapıldı. Başvuruları alındı ve yeni başvurularda kademe kademe alınacak, ihaleleri yapılacak ve hızlı şekilde konutlar hak sahiplerine, tespit edilen hak sahiplerine teslim edilecek. Şartlar ne mi? Açıklayayım bakın. 10 bin konut yapılacak 2+1 şeklinde. Öncelikle dar gelirli aile olacak diyor. Bugüne kadar ev sahibi olamamış aileleri aile yılı kapsamında bu yıl başlatacağımız çalışmayla diyor Sayın Tahmazoğlu, konut sahibi yapacağım, ev sahibi yapacağım diyor. Şartları ne peki? Çok basit, çok kolay. Hemen herkesin ev almak istiyorum ama buna yeterli maddi gücüm yok diyen, Şahinbey'de yaşayan hemen herkesin bir şekilde gücünün yetebileceği, maddi gücünün yetebileceği imkanlarla herkes konut sahibi olabilecek. Ne diyor biliyor musunuz?
Ben diyor hak sahiplerini, vatandaşlarımızı bu 10 bin konuttan faydalanacak olan hak sahiplerini bankayla, krediyle, ara ödemeyle, faizle uğraştırmayacağım diyor Sayın Tahmazoğlu. Nasıl olacak peki? Diyor ki bu yıl itibariyle konutların hak sahiplerini belirleyeceğiz, başvuruları alacağız ve hak sahipleri belirlenecek. Hak sahipleri diyor, konut alacak olan vatandaşlarımız 2026 yılının Ocak ayında 105.000 TL ödeyecek. Nisan ayında 105.000 TL daha ödeyecek. Sonra dönüyor 3 ay sonra 105.000 TL daha ödeyecek. Temmuz'da ve Ekim ayında 105.000 TL daha ödeyecek. Yani 2026 yılının içinde diyor 420.000 TL peşinatı 4 taksitte 105.000, 105.000, 105.000, 105.000 şeklinde ödeyecek. Sonra? <laughs> Sonrası şöyle. 2027 yılının Ocak ayında da diyor konut alan vatandaşlarımız konutlarının 10 yıllık ödeme taksitlerini 14.000 TL şeklinde aylık ödemeye başlayacak. Ne kadar kolay. <laughs> Asgari ücret şu anda 2025 yılındayız, 22.000 lira. 2023 zammı, 2026 zammı var. Sonra dönüyoruz 2027 zammı var. Ve asgari ücrete gelecek bu zamları da hesap ederek Sayın Tahmazoğlu taksitleri 14.000 TL olarak belirlemiş. Bakın 2027 yılında 14.000 TL'lik taksiti asgari ücretli bir çalışan da ödeyebilecek güce sahip olacak. Evet. 420.000 peşinatla. Üstelik bu peşinatı da bir yıl içerisinde 4'e bölerek alacak. Sonra dönecek. Geri kalan ödemeyi 10 yıla bölecek. 10 yıl her ay taksit ödemek koşuluyla. Bunu da bankadan kredi çekmenize gerek kalmadan sadece Şahinbey Belediyesi'ne aylık 14.000 TL ödeyerek sağlayabileceksiniz. 10 yıl boyunca aylık 14.000 TL ödeyeceksiniz. Bugünün parasıyla hesapladığımızda bu konut hak sahiplerine 2 milyon 100 bin TL'ye mal olacak. Bugün Gaziantep'in hiçbir yerinde ama hiçbir yerinde 2 milyon 100 bin TL'ye peşin parayla, nakit parayla konut alamazsınız.
Şahinbey Belediye Başkanı Sayın Mehmet Tahmazoğlu bunu sağlamış. Üstelik 10 yıllık ödemeyle. Bu 10 yıllık ödeme taksitleriniz de bankadan kredi çekmeden, faizle uğraşmadan, ara ödeme olmadan 14.000 TL'yi her ay ödeyeceksiniz. Sadece her yıl TÜFE'ye göre 14.000 TL'lik taksitiniz zamlandırılacak. Emin olun bu da çok cüzi bir zamma tekabül edecek. Böylelikle 10.000 aile Şahinbey'de ev sahibi olacak. Ya ben Şehit Kamil bölgesinde yaşayan bir vatandaş olarak acaba diyorum ya, bütün bu imkanlardan, Sayın Tahmazoğlu'nun bu hizmetlerinden faydalanmak için acaba ikametimi Şahinbey'e mi taşısam? <laughs> Fakat Tahmazoğlu şunu da düşünmüş. Hiç kimse uyanıklık yapıp sırf bizim bölgemizden konut almak için ikametini bize taşımasın diye demiş ki geçtiğimiz yılın Ocak ayından bu yana bizim ilçemizde ikamet eden aileler, vatandaşlar bu konut alma hakkına ancak sahip olabilir. Başvurularını ancak bu şekilde yapabilir demiş. Bunu da düşünmüş. Bu açıdan ben bu projeden faydalanamayacağım ama faydalanacak olan, ev sahibi olacak olan Gaziantep'li hemşerilerimize, vatandaşlarımıza şimdiden hayırlı olsun diyorum. Ağız tadıyla güle güle bu konutlarını alsın ve içinde yaşasınlar. Sayın Tahmazoğlu'nu gerçekten takdir ediyorum. Esprili bir dille anlatıyoruz ama daha fazla izlenebilelim kaygısıyla. Gerçekten gülünebilecek, espri yapılabilecek bir konu değil. Bu bir belediyecilik örneği. Bu bir sosyal belediyecilik örneği. Ya devletin yapması gereken aslında işleri Şahinbey Belediye Başkanı Mehmet Tahmazoğlu'nun rahatlıkla yapabildiğini görüyoruz. Demek ki neymiş? Demek ki bir belediye başkanı isterse bütçeyi iyi yönetip dar gelirli vatandaşlara belediyecilik anlamında aslında belediyenin işi olmayan konularda, alanlarda bile hizmet gösterebilirmiş. Darısı diğer belediyelere. <laughs> Bugünlük söyleyeceklerimiz bu kadar. Kalın sağlıcakla.